Evet. Nihayet e, kavuştuk diyelim. Daha doğrusu e, yaklaşık bir on günlük aradan sonra e, tekrar yeşil sahalara dönmek e, gayet güzel. Aslında e, daha erken de biz bunu yapabilirdik. Fakat e, hava şartları, e, hava koşullarından dolayı maalesef bir e, burada çok acayip bu sene e, enteresan bir hava durumu var. E, kısacası şöyle söyleyeyim, buranın diliyle hava resmen füttürüyor, yani burada füttürüyor. Felaket. E, ne rüzgar dindi, ne yağmur, e, ne soğuk, hiçbir tanesi. Ama e, en sonunda yine çıktık yani sahalara. E, sizinle beraberiz. Evet, şimdi e, bir uçtan başlamak lazım tabii. Atalarımız öyle diyor. Geldiğimiz nokta itibariyle bugün e, çok enteresan, çok güzel yerler de var. E, yine çekecek olduğumuz. Onunla birlikte şu anda gelmiş olduğumuz nokta e, Saklıkent dediğimiz buradaki bu doğal milli parkın e, tam da içerisindeyiz aslında şu anda. Burada da çok güzel bir parselimiz var. Bunun yanında e, ben size biraz sonra yine buradan aktaracağım. Bu Saklıkent bölgesinin ne tarafında olduğumuzu net bir şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, burada çok güzel bir tane parsel yakaladık. E, aslında parsel bizi yakalıyor bazen de. Tam e, Saklıkent'in e, merkezi diyebileceğimiz çok güzel bir yerdeyiz. Parselimiz tam yamaç bölgede bir yer. E, arkamızda duran yer. E, yüz ölçüm olarak sekiz yüz elli beş metrekare tam olarak. Ve içerisinde e, yaklaşık olarak e, yirmi tane civarında tam meyveye gelmiş, daha doğrusu e, eski ağaçlar var burada. Zeytin ağaçları. E, onlar da e, yağlık zeytin dediğimiz buradaki bu tür e, zeytin meyve ağaçlarıdır. İşin diğer güzel tarafı e, parselimizin hemen arka kısmı zaten e, görüntü itibariyle e, çam ağaçları, e, arka taraf orman. Yani sadece yan taraflarınıza e, bölünmüş parseller var. Bunun haricinde ön tarafınız yol, arka tarafınız tamamıyla e, ormana yaslanmış bir vaziyette. Hani bazen diyoruz ya biz, e, arkanızı e, ya e, A'ya dayayacaksınız ya da dağa dayayacaksınız. Bu parselde tam e, ona benzer parsellerin bir tanesi. Parsel yüz ölçüm olarak sekiz yüz elli beş metrekare. Ön tarafında zaten burada bir yol var. Artı bir de sulama kanalımız var. Hemen e, parselin alt kısmında. Yani yol sorunumuz yok. Sadece şu an itibariyle burada elektrik e, yok fakat buraya e, çok yakın mesafede hemen e, az ileride burada elektrik hattının geçtiği bölge var. Oradan da yaklaşık belki yüz metre mesafede elektrik durumunuz var. Bunun haricinde e, suyunuz ve elektriğiniz e, ve aynı zamanda yolunuz da mevcut.
Şimdi konum itibariyle ben size söylemiştim. E, Saklıkent bölgesindeyiz diye. Hemen e, bu taraftan baktığımızda şu küçük tepenin hemen arka tarafı Saklıkent Kanyonu'nun olduğu bölge. Ve yazın e, zaten orası böyle e, çok e, turistik bir yer olduğu için yazın gerçekten çok e, faal, çok aktif e, oluyor orası. E, su itibariyle zaten hep anlatıyoruz biz burada. Toroslardan çok güzel bir su, e, su akımı var. E, kaynak suyumuz var. O Saklıkent'in içerisinden çıkan. Ve e, yaz mevsimi olmasına rağmen Temmuz-Ağustos aylarında bile buz gibi, çelik gibi bir su. Bu su aynı zamanda e, direkt e, hemen karşımızdaki bölgeden e, akarak e, Kaş Kalkan tarafındaki o Patara plajının olduğu bölgeye, yani Karadere tarafına dökülen bir su kaynağımız aynı zamanda. Yani o suyun aktığı güzergah boyunca burada yazın hem e, rafting e, yapılıyor ve buna benzer birçok e, su aktiviteleri e, yapılıyor zaten burası. Evet, sonuç itibariyle demek istediğim şu aslında. E, bu tür parseller e, çok nadir elimize gelen parseller ve ileride burası gerçekten bir e, turizm cenneti olacak ki zaten şu an itibariyle burası turizm merkezi. O yüzden e, bu parseller e, artık sizin takdiriniz. Burayı ister yatırım olarak düşünün, ister burayı konut olarak düşünün. E, burada ileriki dönemlerde e, çok ciddi derecede bir e, konaklama tesisleri buralara inşa edilecek inşallah. Ondan sonra da e, buralar e, hem de direkt Saklıkent çayı manzarasıyla birlikte gerçekten e, muhteşem bir konuma ulaşacağını düşünüyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Biz yine devam ediyoruz bugün video çekimlerine.